Hayat siz plan yaparken başınıza gelen şeylerdir. Geçtiğimiz 3 ayda neden hiç video yükleyemedim diye sorarsanız bunu söyleyebilirim. Çok da içimi açmayacak, içinizi açmayacak ayrıntılara girmek istemiyorum. Ama öylesine geçiştirmek de değil niyetim. Siz hiç etrafınızdaki tüm yaşam belirtilerinin son bulduğu hissine kapıldınız mı? İçinizde bir umut gibi yeşerttiğiniz şeyleri kaybettiniz mi? Yas süreci artık eskisi gibi olamayacağınızı bilmektir. Orman yangınları sırasında doğasever herkesin hissettiği bir duygu bu. Peki ya içinizde bir yangın yeri ise? Yas tutmak kaçınılmaz. Öğrendiğim bir şey varsa o da bu süreçleri inkar etmemek gerekti. Kendinize izin vermeniz, yası kabul etmeniz gerekiyor. Bir süre ara vermenin hiçbir şey olmamış gibi devam etmekten daha sağlıklı olduğunu bilmek gerekiyor. Ben de öyle yaptım. Bilinçli bir tercih değildi belki. İçimden başka türlüsü gelmedi. Yeniden masanın başına geçebildiğim güne kadar bekledim. Sonra okumaya başladım. Ne çok plan yapıyoruz dedim kendi kendime. Planlarımı geç de olsa uygulamaya çalıştım. Yetişemediğimi gördüm, kederlendim. O gücü daha bulamıyorum dedim. Yeniden denedim, yeniden, yeniden. Yazarın dağılmazsam toparlayamazdım dediği yere geldim. Şimdi yeniden bir düzen tutturmaya çalışıyorum. Haziran ve Temmuz ayında okuduğum kitapları sizlerle paylaşmadan bu ayrılığın üzerine bir şeyler söylemem gerektiğini düşündüm. Umarım bu kadar ayrı düşmeyiz bundan sonra. Yeniden merhaba. Bu kitap baş kahramanı sonsuzluk olan bir dramdır. İnsan yan karakteridir. İlk kitabım Victor Hugo'dan Sefiller. Haziran ayı okumalarım Temmuz'a da sarktığı için iki ayı bir arada anlatmış olacağım. Sefiller romanı kötü bir dönemime geldi. Bu yüzden ilk cildini ancak bitirebildim. Çünkü Victor Hugo okumak, şiir okumak gibi. Zihninizin az da olsa açık olması gerekiyor. Kendinizi sevmeniz, az da olsa hayata tutunmanız gerekiyor. Çünkü bana kalırsa en karamsar şiir okuyan insanın dahi tutunduğu bir şey vardır. Victor Hugo'nun bendeki etkisi bu. Bu usta yazarı başka türlü hakkını vererek okuyamayız diye düşünüyorum. Sanatın iyileştirici gücünden payımızı alıp öyle başlamalıyız kitaplarına. Onun insanı kelimelerin gücüyle yücelten bir yanı var. İnsana, tarihe, mimariye mercekle bakıyor adeta. Bu kadar ayrıntı, tarih ve mimaride insanı yorsa da sağlıklı bir okumayla insanı oldukça geliştiriyor. Çünkü kitapta her şey var. Adalet, tarih, mimari, din, siyaset, hukuk, hapishane, devrim, soylular, köylüler, çocukluk. Kitabın konusunu herkes biraz bilir. Jean Valjean ekmek çalarken yakalanır ve 5 yıl kürek cezasına çarptırılır. Birkaç kez kaçmaya çalışınca da cezası 19 yıla çıkar. Cezasını çekip özgürlüğe kavuştuğunda ise kimse bu güçlü, iri yarı adama iş vermek istemez. Bir piskopos onu evine kabul eder ve biz sonrasında bu karakterin kötülükten iyiliğe, sefaletten sevgiye uzanan hikayesini okuruz. Victor Hugo romantizmin bütün özelliklerini romanına yansıtan bir yazar. Özellikle romanlarındaki tipler ve akışı kesip bilgiler vermesi örnek gösterilebilir buna.
Diyelim ki romanın kahramanları bir manastıra sığınıyor. Yazar kendisini gizlemeden şöyle diyor. Okura manastırın tarihinden bahsetmek yerinde olacaktır. Ve sayfalarca o manastırın tarihinden, mimarisinden, rahip ve rahibelerden oluşmuş satırları okuyorsunuz. Hatta şimdiye kadar yazılmış en uzun cümle olarak kabul edilen 823 kelimelik bölümle birinciliği elinde tutar Sefiller romanı. Bu kısımlarda kitap akıcıdır diyemem. Fakat orada da müthiş bir birikimin, emeğin izlerini görürsünüz. Victor Hugo 1789 Fransız devrimi öncesi ve sonrasını çok iyi gözlemlemiş bir isim. Üstelik Paris'i inanılmaz bir detayla anlatacak kadar oraya hakim. Sanıyorum ki Paris'i her şeyiyle anlatan yazarın üstüne yoktur. Victor Hugo 19. yüzyılda manastır yaşamının insanlığı gerileten bir bataklık olduğunu savunur. Kürek mahkumu sayısının bu kadar fazla olmasını, cezalandırmanın bu kadar kolay olmasını da romanın bir yerinde açıklar. 14. Louis döneminde donanma oluşturulma amacıyla kadırga inşa etmek için kürek mahkumu sayısı arttırılması hedeflenir. Bu yüzden basit suçlara böylesine ağır cezalar verildiği bir dönemi okuruz. Toplumdaki fakir ve çaresiz halkın ağır bir sınavdan geçtiği, bunun yanında asıl suçluların rahatça yaşadığı bir düzen. Ne kadar tanıdık. İyi yazarların her döneme hitap eden evrensel dili elbette okunmaya değer. Victor Hugo'nun İtalyan yayıncıya yazdığı mektuptaki cümlelerle bitiriyorum Sefiller romanı hakkındaki yorumlarım. Toplumsal sorunlar sınırları aşıyor. İnsan türünün tüm dünyayı kaplayan o geniş yaraları dünya haritasındaki mavi ya da kırmızı çizgilerde durmuyor. Erkeğin cahil ve umutsuz olduğu, kadının ekmek için bedenini sattığı, çocuğun kendini eğitecek bir kitabın, kendini ısıtacak bir ailenin yokluğunda acı çektiği her yerde Sefiller kitabı kapıyı çalıp şöyle diyor. Sizin için geldim. Sayfalarımı çevirin. İkinci kitabım Yu Hua'dan Yaşamak. Yine bir Jaguar Yayınları lezzeti. Bir solukta okuyacağınız ama ağırlığını da hissedeceğiniz, etkisi uzun süren bir kitap. Yu Hua Çinli bir yazar. Dili belki de bu yüzden oldukça tanıdık geldi. Aynı dil ailesinden olduğumuz için belki, belki de tarihimizdeki ortaklıktan ya da usta yazarların insanı yakalayan tavrından. Hangisi bilmiyorum ama çok bize özgü mizahi bir dili var romanın. Bir kahramanın bu kadar da olmaz dedirten hikayesini ülkesinde yasaklanmasına rağmen tüm dünyaya duyurmuş bir yazar var karşımızda. Çünkü romanı okuyanlar kitabın arka kapağında yazdığı gibi sadece bir hayat öyküsü okumuyor, bir hayatı yaşıyor. Adına yaşamak denirse ve yaşamak başka neyse. Romanda altını çizdiğiniz cümleler, güldüğünüz yerler, hüzünlendiğiniz anlar, kitabı okurken daha büyük bir anlam taşıyor. O cümleyi bağlamından ayrı düşününce anlamı vermede yetersiz olduğunu görüyorsunuz. Yu Hua, Cem Yılmaz esprileri gibi bir etki bırakıyor insanda yani.
Ben neye gülmüştüm diye kitapta işaretlediğiniz yere baktığınızda anlıyorsunuz bu durumu. Romanda sonrasında üzerinde çok düşündüğüm bir yer var. Kızı babasına, "Baba bir masanın dört köşesi vardır. Peki bir köşesini kesersek kaç köşe kalır?" diye sorar. Babası 3 diye cevaplar. Bu yanıt kızını güldürür ve yanlış der. 5 köşesi kalır. Romanda bu satırların başka bir anlamı var. Hamile olan annesi uzaklarda olan küçük kızın teselli cümleleri bunlar. Fakat ben şöyle düşündüm. Birini kaybettiğimizde azaldığımız doğru değil. Hissiyat olarak demek istiyorum. Çünkü onun varlığıyla yaşamak ne demek biliyoruz. Kesilen yerde köşelerimiz artıyor. Bu artık onun yokluğunu da biliyoruz demek. Hayata temas eden yerlerimiz arttığı için hissedecek daha çok şeyimiz oluyor. İşte buna da yaşamak diyoruz. Yu Hua'yı, Yaşamak romanını bir okuyun isterim. Acaba siz neler hissedeceksiniz? Üçüncü romanım Ayfer Tunç'tan Osman. Ayfer Tunç'un son romanı, bir serinin üçüncü ve muhtemelen son kitabı Osman. Şebnem karakterini ilk Kapak Kızı'nda görmüştük. Yıllar sonra Yeşil Peri Gecesi'yle bu karakter daha yakından tanıdığımız birine dönüşmüştü. Geçmişin insanın yakasını bırakmayan bir cezaya dönüşebileceğini ve ailenin bu kaderi çizmedeki rolünü okumuştuk hayretle. Şebnem'i sevmiş, ona kızmış, üzülmüş, hak vermiştik. Serinin son kitabında Şebnem'in kocası Osman'ı tanımaya, onu anlamaya çalışıyoruz. Osman ilginç bir karakter. İyi bir ailenin varlıklı oğlu. Profesör bir babanın iki evladından biri. Her şeye sahip gibi görünen, pahalı zevkleri olan, her şey olmak isterken hiçbir şey olamayan bir adam Osman. Roman onun ölüm haberiyle başlıyor ve biz bir gazetecinin eline geçen günlükleri ve Osman'ı tanıyanlarla yaptığı röportajlar sayesinde bir sis perdesini aralamaya çalışıyoruz. Osman'la birlikte bir dönemi, değer yargılarını sorguluyoruz. Bana kalırsa romanın başarısı Ayfer Tunç'un karakterlerini yazarken geçmişle kurduğu bağda yatıyor. Osman'ı da Şebnem'i de sadece yetişkinlikleriyle değerlendiremiyor, böylece onlara sadece öfke ya da sadece merhamet gibi bir duygu beslemiyoruz. Ayfer Tunç'un Murat Gülsoy'la yaptığı diyaloglar söyleşilerinden daha önce bahsetmiştim. Şimdi bahsedeceğim bölümün linkini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Franz Kafka, Oğuz Atay Babaya Mektup bölümünde Ayfer Tunç önemli şeyler söyler. 2016'da yaptıkları bu söyleşi inanıyorum ki onun romanını çok etkiledi. Gerçekten de bu iki büyük yazar Kafka ve Atay eserlerinde baba kavramına çok içimizde hissedebileceğimiz şeyler yüklediler. Osman'da da babasının ölümünden sonra ona yazdığı mektuplarda çok samimi duyguları, çocukluğunun acılarını ve kurtuluşun sevincini görürüz. Benim de en çok etkilendiğim bölümdür mektuplar. Onun da bir tutunamayan olması bize yeniden Oğuz Atay'ın büyük eserini hatırlatır. Çok farklı şekilde, farklı hikayelerde de olsa iç savaşındaki cephede mağlup olmuş karakterleri işler bu roman. Üstelik dönemin siyasi gündemi de gözler önündeyken verilir bu savaş. Mafyalaşan emniyet personeli, devlet görevlisi aslında kimin kazanacağını söyler durur bize. Ve sanki Ayfer Tunç yüreklere biraz su serpsin diye Şebnem'e pasif bir direniş sergiletmez.
Kaybedecek bir şey kalmayan insanın kararlılığıyla gösterir bunu. Romanın seri halinde olduğunu söylemem ayrı ayrı okunamayacağı anlamı taşımıyor. Fakat ben yine de sırayla okumanızı tavsiye ederim. Çünkü Osman'ın sonuna geldiğimde yıllar önce okuduğum Yeşil Peri Gecesi'ni yeniden elime aldım. Özellikle son kısımlarını okuyup hatırlamak istedim. Art arda okusaydım diye hayıflandım. Umarım siz bu şekilde okursunuz ve geçmişin peşlerini bırakmadığı hayatları soluksuz takip edersiniz. Dördüncü kitabım Alice Miller'dan Beden Asla Yalan Söylemez. Alice Miller okumak tek kelimeyle sarsıcı. Çocuklar ve ebeveynler üzerine alışageldiğimiz yaygın kanının aksini büyük bir kararlılıkla söyleyen bir yazar Alice Miller. Kendisinden sonra gelen herkesi de bu bağlamda etkilemiş, etkileyecek bir isim. Bu kitaptaki temel kaygı duyguları inkar ettiğimizde bedenlerimizin nasıl etkilendiği. En büyük çatışması da birçok dinde ortak olan anne babaya hürmet ediniz emri. Her koşulda ne yaparlarsa yapsınlar hürmet edin inancı, duygularını samimiyetle yaşayamayan çocuklar ve bastırılmış öfke, kızgınlık, nefret. İşte bunlar demek. Gerçekte olduğum gibi olmamı asla istemediği için gerçek duygularımı ondan düpedüz saklamam gerekiyordu, diyor Alice Miller kendi annesinden bahsederken. Yürümenin Felsefesi kitabında da Henry David Thoreau'nun şu sorusuna yer verilmişti. Eğer ben ben değilsem kim benim yerimde olacak? Kendi duygularını samimiyetle yaşamak yerine anne babasının kafasındaki insan olmaya çalışan bireylerin o hiç dinmeyen, anlaşılma, sevilme ihtiyacından bahsediyor Alice Miller. Üstelik bu ihtiyaç zamanla azalmıyor, artıyor ve anne baba olduklarında da kendi çocuklarından talep ediyorlar bu ilgiyi. Böylece kötü bir kısır döngünün içine giriyoruz. Her nesil bir öncekinin ihtiyacını karşılamak için kendini feda ederken bedenlerimiz bu olan bitene nasıl bir tepki veriyor? Hastalıklar, anoreksiya, baskıcı diktatör insan tipi ya da kendini sanata, felsefeye vermiş insanlar. Hepsini ayrı ayrı inceliyor Alice Miller ve özünde aynı şeyi söylüyor. Beden asla yalan söylemez. Anne babaya sevgi, hürmet konusu kitabın yazıldığı dönem çok tartışılmış. Hatta yazar kiliseyi karşısına almış bu söylemleri yüzünden. Eminim ki şimdi de birçok kişi aynı şekilde itiraz edecektir duyguları ifade etme özgürlüğüne. Alice Miller birkaç yerde bu söylediğinin saygısızlık yapın anlamı taşımadığını söylemek zorunda kalıyor ve ekliyor. Çocukluklarında sevilen insanlar bunun karşılığında anne babalarını seveceklerdir. Onlara anne babalarını sevmelerini söyleyen bir emre gerek yoktur. Bir emre itaat asla bir sevgi doğurmaz. Samimiyetin en güzel keramet olduğunu çarpıcı örneklerle anlatan bir kitap. Mutlaka mutlaka okuyun isterim.
Son kitabım Nihan Kaya'dan İyi Toplum Yoktur. Nihan Kaya okumak beni her defasında sarsan bir durum. İyi Toplum Yoktur kitabı da İyi Aile Yoktur'un devamı niteliğinde bir psikoloji kitabı. Bu kez kamerayı topluma ve onun bireyi istismar biçimlerine çeviriyor yazar. Alice Miller'ın devamında okuduğum için daha çok etkilendim belki de. Yazarların birbirini işaret eden yön haritasında soruları kim sormuştu, cevabı kim vermişti karıştırabilirsiniz. Ama meselenin özünde insanın içindeki çocuğu koruyamaması olduğunu fark edersiniz. Alice Miller, Winnicott, Jung, herkesin kurtlarla koşan kadınların yazarı olarak bildiği Clarissa Pinkola Estes, bu kitapta adı geçen bazı yazarlar. Onlardan alıntıladığı bölümleri okumak, sonra konuya dair Nihan Kaya'nın yorumunu dinlemek kitabı gözümde başvurulacak bir kaynak haline getiriyor. Yine sarsıyor Nihan Kaya. Nasıl ki kaynak gösterdiği isimler kitaplarını yayınladıklarında kendi dönemlerini ve insanlarını sarstılarsa öyle. Törenlere, geleneksel normlara, masallara olan bakış açınızı değiştirebilecek bir kitap. Kapağında da bir kukla gibi iplerle bağlanmış gelin damadı gördüğümüz kitap bize şunları sorduruyor. Hayatın kontrolü ellerimde mi yoksa toplumun yazılı olmayan kuralların elinde bir kukla, kendine yabancılaşmış bir kukla mıyım? Özellikle kadınların bu gösteride ne kadar çok rol aldıklarının farkında mıyım? Kitaptan bir bölüm okumak istiyorum. Hepimizin bildiği bir masalı gelin Nihan Kaya'nın yorumuyla dinleyelim. Masal Cinderella. İyi tatlı olmanın ödülü, özelliği güç ve zenginliğe sahip olması olan yakışıklı prens tarafından istenmektir. Bir başkası üzerinden güce ve zenginliğe sahip olma idealinin yanlış değerler aşılaması bir yana, burada olduğu gibi mutluluğunuzu sizin değil, bir başkasının kontrolünde olan bir şey olarak düşünmek kadar yıkıcı bir durum olmadığını tekrarlayalım. Üstelik bu prens o kadar kendisiyle meşguldür ki Cinderella ile birkaç saat boyunca dans etmiş olmasına rağmen Cinderella'nın yüzünün neye benzediğini bile hatırlamamaktadır. Fakat Cinderella kendisini yüzünü hatırlayacak kadar bile önemsememiş bu adama sitem duymaz. Ne de olsa o masaldaki iyi, tatlı, uysal, asla şikayet etmeyen olumlu karakterdir. Masallardaki kötü kalpli kraliçelerin bu son derece iyi niyetli, tatlı mı tatlı prenseslerin evlendikten sonra böyle adamlarla yıllarca vakit geçirmenin sonucu olarak dönüştükleri kişi olduklarını düşünüyorum. Masalların prenses ve prens evlenince sona ermesi bence bundan da kaynaklanıyor. Kitabı bitirdiğimde kitaba dair çok sert eleştirilerin olduğunu gördüm. Alıntılar yapması eleştirilmiş mesela. Bunu anlayabilirim, katılmasam da. Alıntılar beni rahatsız etmedi. Aksine onları birbirini işaret eden yazarlar gibi gördüm. Ama kadının hizmet ettiği kadar değer gördüğünü vurguladığı bölümlere Nihan Kaya ev hanımlarını küçümsüyor gibi yorumlar yazıldığını okudum. Yazdıklarını abartılı bulmak değil bakın, küçümsüyor ya da saçmalıyor diye yazmışlardı. Üstelik bunları yazanların neredeyse hepsi kadındı.
İşte bu bana sorunun varlığını ya da İyi Toplum Yoktur kitabının değerini hatırlattı. Çünkü yaptığı alıntıyla birlikte okursam şöyle diyor yazar. Jean-Paul Sartre, kendi özgürlüğümüzü hissettiğimiz oranda başkasının özgürlüğüne saygı duyarız. Başkası bizden ne kadar çok şey beklerse biz de başkasından o kadar çok şey bekleriz diyor. Nihan Kaya da bu yoruma şöyle devam ediyor. Sartre'ın anlattığı gibi özgürlüğümüzü hissedebilmemiz çevremizdekilerin özgürlüğüyle yakından ilişkili. Tek başına bir kurtuluş yok yani. Umarım sorgulamaya, yerleşmiş tabuları kırmaya daha açık bir toplum oluruz. Hepinize sağlıklı, güzel bir hafta sonu diliyorum. Her şeye rağmen kitapların yolumuzu aydınlatmasını diliyorum. Hoşça kalın.